Merhabalar. Bugün Barbie'lerin uyku vakti. Ama uyumayı hiç sevmiyorlar. Ben onlara çok güzel bir masal kitabı getirdim.
Aa, masal nerede?
Anneciğim düzgün davran. Birazdan masal okuyacağız. Uykuya geçeceğiz, değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Hadi bakalım hangi masalı okuyalım anneciğim?
Bana.
Zengin kız.
Zengin kız buna. Bana.
Bir dakika. Senin en sevdiğin...
Bana.
Bir dakika anneciğim.
Bana.
Tamam, onu okuyacağım. En sevdiğin bir masal vardı. Onu okuyalım mı anneciğim?
Okuyalım.
Şarkı söylemeyi çok seven Saka Kuşu'nu okumamı ister misiniz?
Evet.
<laughs> Köyün... Sen okur musun anneciğim? Köyün birinde...
Köyün birinde... Hayır.
Anneciğim düzgün davransana. Tamam bak, ama bak çocukların uykusu kaçacak. Köyün birinde şarkı söylemeyi çok seven bir saka kuşu varmış. Şarkı söyler, neşe içerisinde uçarmış. Bir gün güzel sesini daha çok kişiye duyurmak için bir ağaç gezmeye karar vermiş. Bir gün farklı kasabaya giden saka kuşu bu ağaca konup başlamış en sevdiği şarkıları söylemeye. O sırada aynı ağaçta yaşayan bir serçe <laughs> saka kuşunun yanına gelmiş. Merhaba Saka kardeş, sana da merhaba serçe kardeş demiş. Şarkını duyup da geldim. Ama ben olsam bülbül ve kanarya gibi sesleri daha güzel kuşlar varken şarkı söylemezdim. Bence böyle düşünmemelisiniz. Sevdiğimiz şeylerden vazgeçmemiz engel değil demiş. Saka kuşunun söyledikleri serçeye mantıklı gelmiş. O da en sevdiği şey olarak dans etmeye başlamış. Ortada harika bir gösteri olmuş, değil mi anneciğim? O zaman Barbie'ler...
Anne kız konuş beni.
Sen dalga geçiyorsun benimle şu anda anneciğim, doğru mu?
Uyuyorum.
Hadi iyi geceler.
Hayır. Hayır.
Bir dakika, good night diyelim mi?
Hayır.
Bir.
Okuyalım, okuyalım.
Tamam, okuduk. Şimdi
Okuyalım, okuyalım.
Tamam, çocukların uykusu geldi. Bak yatıyorlar, bak anneciğim yatıyorlar bak. Uyumuşlar. İyi geceler.
Aa, iyi geceler değil mi?
Ne?
Değil mi?
Ne diyelim o zaman, söyle. Good night mi diyelim? Bir tane daha masal okuyalım. Birazdan okuyalım, tamam. Hadi görüşürüz.
Aa!